Herkese merhabalar. Sizlere şu ankastre set üstü ocak koruyucu neyimizi diyelim, örtülerimizi gösteriyoruz. Bunlarla ilgili bilgi vermek istiyoruz. Şu uzun süredir kullanıyoruz. Şu şekilde bakın. Yerleri artık belli oluyor. Kaymaması için buraları keserek şu bağlantı noktalarının oturmasını sağladık. Dokunduğu nokta ve oturduğu noktayı işaretleyerek ve gözlerin her birinin büyüklüğüne göre keserek bu şekilde yerleştirdik. Bakın şu şekilde. Bu nedir? Şöyle internette görmüştüm, almıştım. Folyo. Ha, ocak koruyucu folyo. İsmi folyo olarak geçiyormuş bak. Bu şekilde zaten gösteriyor nasıl keseceğinizi falan. Ölçüsünü alıp kesiyorsunuz. Dediği gibi yanma ile ilgili herhangi bir sorun yok. Şu şekilde.
Ufak yanıklar oluştu ama aleve değdiği zaman bak şuralarda mesela küçük yanıklar oluştu.
Bakayım.
Görüyor musun? Aleve değen yerleri bunlar.
Ha, değen yerleri.
Hı hı. Mesela havaya kalkmış, alev değiyor.
Anladım. Doğrudan ucu temas edince diyorsun.
Evet. Bir de yıkanabiliyor, onu özellikle söyleyelim.
Anladım.
Normal çıkarıp bulaşık yıkar gibi yıkayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sonra kurutabiliyorsunuz. Bir çeşit bez aslında. Ocağı, evet.
Temizliği kolay diyorsun. Hı hı.
Ocağı çok güzel koruyor. Fakat yani her defasında bunları tak çıkart yıka biraz zahmetli bir iş. Ben o anlamda çok pratik bulmadım açıkçası.
Hı
Fakat benim için en önemli yanı şu ki ben kızartma yaparken zaten her tarafını gazetelerle <laughs> kaplıyorum. Özel kartonlarım var. Etrafına gazeteler, yerlere gazeteler falan koyuyordum. Yine de ocağı hani yeterince koruyamıyordum. Kendi pişen ocağı yani hani kızartmayı yaptığım ocağı yeterince koruyamıyordum.
hı. Hı hı.
Bunlar o konuda çok işime yaradı. Kızartma yaparken ya da bir şeyler cozur cozur hani kavrulurken.
Kızartma için. Hı. Aslında sırf kızartma için bile serilebilir değil mi?
Hı hı, çok bir tek o yani o konuda hani kız, benim gibi hassassanız kızartma konusunda ya da bir şeyleri mesela örnek veriyorum et kavuracaksınız ya da başka bir böyle yağ sıçratan herhangi bir kavurma yapacaksanız işte bunlar o zaman gerçekten çok güzel işe yarıyor.
Hı hı.
Gündelik kullanımı o kadar da pratik değil, tekrar söylüyorum, her defasında yani ocağı silmek bile daha pratik geldi bana bunları çıkarıp yıkayıp kurutup tekrar sermektense. Ama çok aşırı ocağı kirleten, sıçratan yağlar, kızartmalar konusunda çok faydalı oldu.
Tamam.
Hı hı.
Şuradaki şeyleri kesip bunu koymamız da özellikle bir çaydanlık falan günlük kullanımda şu kaydırıyor.
Tehlikeli olabilir. Onu mutlaka o şekilde çaydanlığı falan da koyacaksanız kesmenizi tavsiye ediyorum ben.
Hı hı. Evet, yani şu lastiklerin temas etmesi gerekiyor aşağıdaki camla.
Evet, kaymaması için.
Yoksa bu bez bunları kaydırıyor.
Tamam. O zaman bu bilgileri verdikten sonra sana ufak bir soru. Şimdi şunu şu şekilde temizlemek mi daha kolay olur? Bu girintisi çıkıntısı çok bir ocak.
Hı hı. Hı hı.
Bosch marka bizim.
Hı.
Yoksa hani bunu koyup buraya sıçradıktan sonra bunu alıp çırpıp falan direkt şeye atmak mı? Bulaşık makinesine atmak mı?
İşte yağlı şey, sıçrayan yağlarda haklısın ama mesela
Genel kirlenme de diyebiliriz.
buraya şey de dökülüyor Ender, yani taneli taneli şeyler de dökülebiliyor. Mesela örnek veriyorum ekmek kırıntıları, işte hani yiyeceklerden yine böyle daha hani şöyle ama bunları orada mesela zaten şunu kaldırırken <laughs> onlar ocağa tekrar dökülüyor.
Ha, toz gibi ekmek şu bu. Tamam. Hı hı. Onları da bezle siliyoruz sonuçta. Ha, tekrar dökülüyor diyorsun.
Ocağı yine bir temizlemen gerekiyor.
Hmm.
O kadar da çok güzel korumuyor sonuçta.
Sadece kırıntı dökülen dökülürse olur.
Tabii şuralardan da kaynak. Ya da ne bileyim bir süt dökülse bunun üstüne her yerine zaten yine sızar.
Hmm. Yine sızar.
Yani hiç o konuda ha yani şöyle yine büyük bir çoğunluğunu koruyor en azından ama öyle tam bir koruma sağlamıyor.
Tabii tabii. Yağı kurtarırsa. Hı hı.
Bilakis işte dediğim gibi pratik de olmadığı için her defasında tak çıkar, yıka, kurut.
Hmm.
Yani onlar zaten zahmetli bence. Ama dediğim gibi bu işte ocağa yağ sıçraması konusu çok güzel oluyor.
Genel bir koruma olarak diyorsun.
Çok güzel koruyor onu aynen. Artık her tarafına gazete sermek zorunda kalmıyorum. Çünkü gazeteleri kaç kere yaktım. E, gazeteler yandığı için şuradaki dolabımın şurasını da mesela bir gün yaktım.
Ha evet, tehlikeli.
Evet, bu benim etrafa yağ sıçraması hassasiyetim yüzünden.
Evet.
Belki evimde yangın çıkacak yani bu etrafı gazeteyle, kağıtla kaplama aşkım sebebiyle.
Tehlikeli de.
Hani bu benim o anlamda çok çok işime yaradı.
Tamam. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Rica ederim. Biz teşekkür ediyoruz. Siz.
İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Hoşça kalın.